Selamünaleyküm. Hayırlı günler arkadaşlar. Sevdalı Hobiler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sevda Tapramaz ben. Bugün sizlerle beraber Tunus işinden harika, şık, kolay bir model yapacağız. Hem yapımı kolay hem de gösterişi farklı bir model. Umarım beğenir ve sizler de benimle birlikte modelimi denersiniz. Modelimin yapım aşamasına geçmeden önce kanalıma hala abone değilseniz abone olup desteklerseniz sevinirim arkadaşlar. Abone olduktan sonra da zil sesini aktif hale getirirseniz eğer yüklediğim videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz. Bu kısa bilgileri verdikten sonra modelimizin anlatımına geçelim. Burada ben zincirimi çektim ve hazırladım. Şu şekilde bir zincirim var. Buna zincirimizi çekerken arkadaşlar sayımızı oluştururken burada üç ve katları artı iki sayı olmamız lazım. Yani nasıl? üç, altı, on sekiz, yani on sekiz tane zincirimiz olacak. Artı iki, yani iki zincir daha ekledim. yirmi tane zincirim oldu burada. Ona göre başladığımız modelleri bu sayıları baz alarak başlarsak modelimiz oluşmuş olur. Şimdi hemen e, modelimize başlayalım. Evet arkadaşlar, şu aynı tunus işim. Hemen bu zincirlerimin üstteki kısımlarına batıyorum ve ipimi sündürüyorum. İpime battım, sündürdüm. Hepsini bu şekilde tığıma topluyorum. Devam ediyorum. Tığımın üzerindeki sayım yirmi olacak. Her zincirin tepesine batıp geri çekiyorum. Şu şekilde topluyorum. Şuraya batıyorum arkadaşlar. Bakın sizler. Geri yukarıya aldım. Battım, çektim. Buraya batıp geri geliyorum. Sayalım. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, on dokuz ve bir tane daha Yapıyorum yirmi. Şimdi hepsini ikişerli olarak tığımdan eksiltiyorum. İlk sıramız normal bildiğimiz tunus işimiz. İkinci sıramızda modelimizi koyacağız arkadaşlar. Şu şekilde ikişerli olarak topluyorum. Evet, devam ediyoruz. Sona kadar aynı şekilde devam edeceğim. Ve son. İlk sıramı bu şekilde düz olarak yaptım. Şimdi gelelim ikinci sıramıza. İkinci sıramızda tığımın başını şu şekilde doluyorum ve buradaki yerimden ipimi sündürüyorum. İkinciyi aynı şekilde yaptım ve üçüncü. Bu şekilde üç tane aldım. üç tane aldıktan sonra şurada arada tığıma ipimi doladığım kısmı elimle tutuyorum. Şu şekilde yeni olduğu için hemen bu üç tanenin üzerinden o ip geçirdiğim kısmı bu şekilde düğüm gibi geçiriyorum. Tekrar tığımın başını doladım. bir, iki ve üç. Yine üç taneyi yaptım. Bu tığımın başına doladığım ipimi şöyle alıyorum ve bu üç taneyi buradan geçiriyorum. Tekrar başına doladım ipimi. bir, iki ve üç. Siz bu uzatma işlemini istediğiniz kadar sündürebilirsiniz arkadaşlar. Yine şöyle ipimi ayırıyorum. Bu aradaki ipimi aldım. Hop geçirdim. İlk sıra belki biraz sizin zorlayabilir ama üst sıraları daha hani böyle tık tık oturacaktır.
Yine üç tane yaptım ve bunu da yine bakın geçirdim. Yine başımı doluyorum. Hop. iki ve üç. Her üç taneden sonra bu ipimi doladığım kısmı geçiriyorum bu şekilde. Yine ipimin bu tığımın başını doladım ve bir, iki, üç. Son üç tanemi de aldım ve buradan yine ipimi geçiriyorum. Son bir taneyi şu arkadaki ikili olarak alıyoruz arkadaşlar. İki katını birden alıyorum. Onu da tek seferde çekiyorum. Baştaki telim bir tane, eşit olması açısından sondaki telim de yine bir tane. Sayımız üçlü ve artı iki olmasının e, önemi bu yüzden arkadaşlar. Bu şekilde tellerimiz denk gelsin diye. Şimdi yine aynı olduğu gibi ikişer ikişer topluyorum. Şuradaki sayım karıştı. Hemen çekiyorum. iki. Hemen çektim. iki. Hemen çekiyorum. iki. Hemen ikisini alıyorum. Yine iki ve iki. Tekrar iki. Hep bu şekilde iki iki toplayarak başa kadar geliyoruz arkadaşlar. Şu şekilde hemen ikinci kısmı da üzerine gelen kısmı da göstermek istiyorum. Birinci sıramız bakın bu şekilde tamam. Birkaç sıra daha yapınca asıl modelimiz o zaman ortaya çıkacak arkadaşlar. Yine aynı üst üste sırayı takip eden bir model. Ee, yine başını, tığımın başını doluyorum.
Yine aynı şekilde buradaki üçlü tellerimi alıyorum. Ve yine tığımın başına doladığımı alıp diğer üç tanesinin tepesinden geçiriyorum. Şu şekilde. Yine başını doladım tığımın ve yine hemen o yan taraftaki üçlüyü alıyorum. Yine tığımın yardımıyla bu üç taneyi buradan geçiriyorum. Tığımın başını doladım. bir, iki ve üç. Yine bu üçü yaptım. Hemen devam ediyorum. Aynı şekilde ilk başlarken başını doluyoruz. Daha sonrasında üç taneyi alıyoruz arkadaşlar. Bebek battaniyelerinde, yeleklerinde, ceketlerinde, hırkalarında rahatlıkla kullanabileceğiniz hem kolay hem de şık bir model. Şu şekilde de oturtursanız daha güzel olur. Hemen buradakileri de alayım ve size modelimi göstereyim. Buraya yine sona geldim. Sonda şurayı şu şekilde ikili alıyoruz arkadaşlar. Bunu unutmayalım. Böyle. Bu şekilde modelimiz devam ediyor. Ben hemen şimdi size kamera arkasında yapmış olduğum, biraz ilerletmiş olduğum bir modelim vardı. Onu göstermek istiyorum. Evet arkadaşlar, modelimizin biraz ilerlemiş hali bu şekilde oluyor. Sizler için hazırlamıştım. Umarım beğenirsiniz ve benimle birlikte bu tatlı modeli siz de denersiniz arkadaşlar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Görüşürüz.